Hem de ibret olsun. Kadın gitmiş hamama, mermerin üstünde başka bir adamın suyu var. Ne yaptı orada işte, ne yaptıysa hamamda. Evi mi yok, yeri mi yok lan hamamda ne işin var, ne deli adamlar var ya. Hamamlar da sakat yani. Zaten hadis-i şerifte vardır yani. Bayağı bir kerahat vardır yani. Çünkü Medine'de hamam yoktu, Mekke'de, Medine'de. Sonra Şam'da hamam vardı. Hamam kültürü Şam'da vardı. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem, Şam taraflarını fethedeceksiniz. Orada hamamlar var. Sakın hanımlarınızı hamama göndermeyin. Ve kendiniz de şeriata uyarak setre avret üzere, kimse kimsenin avret yerini görmeyecek falan filan bayağı şartları var. Bu şartlar üzere yani çok istenen bir şey de değil. Kadın gitti. E şimdi tabii yıkıyorlar mıkıyorlar neyse. Ya mermerin üzerinde sıcakta da rahim açılıyor. Ya adam uğraşıyor uğraşıyor ne kadar? Şimdi beni konuşturmayın. Usulleri var hani tutması için tutmuyor yani. Tutmayınca şöyle yap böyle yap tutturma canı çıkıyor tutmuyor yani. Allah yazmamış ki belinden bir şey çıkartmamış ki. Öbürü kadın orada oturuyor gitti rahmi çekti oradaki suyu. Hamile kaldı kadın ya. Tabii.